Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda maksimum güç teoremini D C ve A C devreler için ele almaya çalışacağız. Herhangi bir iki uçlu doğrusal devrenin uçlarından dış dünyaya en fazla gücü çekebilmek için ya da bu devreden dış dünyaya en fazla gücün aktarılabilmesi için bu bağlanan yükün değeri ne olmalı? E, teoremin konusu bu. Şimdi bu doğrusal bir devre olduğuna göre bunun Thevenin eşdeğerini kullanabiliriz. Bu devreye karşılık olan Thevenin eşdeğeri ve bunun uçlarına yükü bağlamış olduk. Eğer bu bir kaynaksa kaynağın E M K'sı, elektromotor kuvveti ve iç direnci olarak bunları düşünmemiz gerekir ki zaten orada da Thevenin eşdeğerine karşılık geliyor. O nedenle en genel hali bunun Thevenin eşdeğeri üzerinden işlem yapılmasıdır. Burada Thevenin gerilimi ve Thevenin direnci ve uçlarına bağlamış olduğumuz yük. Burada ne yapacağız? Akıma bakacağız. Bu akımın karesiyle direnci çarptığımız zaman bize bu kısımda harcanan ya da dış dünyaya alınan gücü elde etmiş oluruz. Akımın değeri, buradan gücün değeri. Bunu yerine yazdığımız zaman şu şekilde bir ifade çıkıyor karşımıza. Burada R Y'nin değeri sıfır yapıldığı zaman gücün sıfır olduğunu görüyoruz. R Y sonsuz olunca da gücün sıfır olduğunu görüyoruz. Arada da pozitif değerler var. Bunu çizdiğimiz zaman şu şekilde bir değişim var. Bizim aradığımız bu maksimum gücü verecek olan direnç değeri ve bu maksimum gücün değerinin ne olacağı. Burada matematiksel bir yolla e, görüyoruz ki kolayca matematiksel yolla bulunabilir. Neyi bulabiliriz? Bunun türevi eğime eşittir biliyorsunuz. Eğer P Y'nin R Y'ye göre türevini alırsam bu türevin değeri bu kısımlarda pozitif çıkacak. Bu kısımlarda negatif çıkacak. Tam bu noktada ise türevin değeri sıfır çıkacaktır. O zaman P Y ifadesinin R Y'ye göre türevini alıyorum ve bu türevi sıfıra eşitliyorum. Bunu sağlayan değer, buradaki R Y değeri bizim aradığımız değer olmuş oluyor. Türevini aldığımız zaman bu kesirli bir ifade gördüğünüz gibi şu şekilde bir türev çıkıyor ortaya. Bunun sıfır olabilmesi için payını sıfır yapmam yeterli. Bu payda da V T çarpanı var. V T'nin sıfır olmadığını biliyoruz. Bu sıfırsa zaten güç aktarımı olmaz. O zaman şu e, paydaki ifadeyi sıfıra eşitlemem yeterli. Buradan bulacağım değer benim aradığım değer olacak. Bunu sıfıra eşitleyip gerekli kısaltmaları buradan düze, e, sadeleşmeleri yaptığımız zaman R Y eşittir R T değerini elde ediyoruz. Bunun anlamı e, bu devreden dışarıya maksimum güç aktarımı olabilmesi için bağladığımız e, yük direncinin değeri Thevenin direncine eşit olmalı. Ya da bunu bir kaynak gibi düşünürsek bağladığımız yük direncinin değeri kaynağın iç direncine eşit olmalı.
Peki bu değerde bir direnci bağladığımız zaman maksimum güç aktarımı koşullarını sağlamış oluyoruz. Bu durumda akımlar, gerilimler nasıl olur ona bakalım. Şimdi burada R T vardı zaten. Yük olarak da R T'ye bağladık. Ee, bu durumda çıkıştaki gerilime bakabiliriz. Bu işte direnç, dirençleri eşit olduğu için yarısı burada, yarısı burada düşmüş olacak. V T bölü iki oluyor. Akıma baktığımız zaman iki tane R T var. V T bölü iki R T. Bunun karesini alıp R T ile çarptığımızda ya da gerilimle akımı çarptığımızda gücü verecektir. Bu da V T kare bölü dört R T şeklinde bir ifade çıkıyor. Eğer verimi buradan bulacak olursak dışarıda harcadığımız gücün bir o kadarı da iç direncin üzerinde harcandığı için verim yüzde ellidir bu durumda. Onu da göz ardı etmemek gerekir. Çünkü verim biraz sonra göreceğiz. Ee, önemli bir değişken olarak göz alınması gereken bir e, nokta. Peki e, bunun değişimini çizersek yukarıdaki değişim artık tanımlanmış oldu. Bulduğumuz maksimum gücün değeri bu ve bu gücü e, sağlayan R Y değeri de R T. Şimdi bir örnek üzerinde bunu görecek olursak, özellikle basit bir örnek seçtim. Detaylı şekilde görülmesi için. on volt var, iki ohm var. Bunun uçlarına R Y'yi bağlıyoruz. Bu R Y'nin değerini sekiz ohm, sonra buna eşit olacak şekilde iki ohm ve bir de sekiz ohm'daki gücü sağlayacak şekilde bir direnç seçmeye çalıştım. sıfır virgül beş ohm. sıfır virgül beş ohm şeklinde. Bunları hesapladığımız zaman hani iki elemanlı bir devre olduğu için akım gerilim kolayca hesaplanabilir. sekiz ohm için bir amper akım geçiyor. Buradan gücü bulduğumuz zaman sekiz watt. Verimi de hesaplıyoruz. Burada sekiz watt harcanırken burada da iki watt harcanıyor. Dolayısıyla yüzde seksenlik bir verimle çalışmış oluyor devremiz. iki ohm yaptığımız zaman maksimum güç aktarılma şartları sağlandı. Bu durumdaki akımımız iki buçuk amper. Gücümüz on iki buçuk watt. Verim yüzde elli. Şimdi sıfır virgül beş ohm yaptığımız zaman ise burada akım dört ampere çıkıyor. Ama güce baktığımız zaman gücümüz yine sekiz watt. Akım artarken gerilim azaldı. Çünkü o zaman iç direncin üzerinde ya da e, Thevenin direncinin üzerinde daha fazla gerilim düşmüş oluyor. Bu durumda da sekiz watt açığa çıkıyor. Ama ilginç olanı verime baktığımız zaman verim yüzde yirmi. Bunu çizersek e, şu şekilde değerlerimize göre, bu buradaki kullandığımız değerlere göre sekiz ohmluk direnç bağladığımız zaman da sekiz watt açığa çıkıyor. sıfır virgül beş ohm bağladığımız zaman da sekiz watt açığa çıkıyor. Bu iki ohm'da maksimum değeri buluyoruz. Bu zaten tamam.
Ama şimdi biz o zaman e, maksimum güç çekecekse, maksimum güç çekeceksek iki ohm bağlayalım, tamam da şimdi sekiz watt için sıfır virgül beş ohm'u mu bağlayacağız, sekiz ohm'u mu? Bunun için e, özellikle bu örneği seçmeye çalıştım. Gördüğünüz gibi e, Thevenin direncinden daha büyük yük dirençleri kullanırsak bu bölgede elde edeceğimiz güçleri yine elde edebiliyoruz. Ama verimimiz daha yüksek oluyor. Bu bir batarya ise örneğin bataryanın ömrü daha fazla olmuş olacak. Öyle düşünebiliriz. Veya en azından enerjimiz boşa gitmemiş olacak. Evet. E, şimdi de A C devrelerde nasıl olur bu durum, ona bakmaya çalışalım. Bu sefer doğrusal devremizin Thevenin eşdeğerini bulduğumuzda Thevenin gerilimi bir A C kaynağa karşılık gelecek. Ve burada da Thevenin direnci değil artık Thevenin empedansı yer alacak. Thevenin empedansı, çünkü artık A C devredeyiz. Frekansımız var. Dışarıya bağladığımız yük de direnç değil bir empedans olacak. A C devredeyiz. Bunun içerisinde dirençler, bobinler, kondansatörler yer alabilir. Bu durumda şimdi Z Y ne olmalı? Sorumuz bu. Bunun için de yine burada baktığımız zaman V T modülü ve açısı olan bir değişken. Z T dediğimiz R T artı J X T şeklinde iki bileşen olan, reel ve imajiner bileşenler olan bir empedans. Bağladığımız Z Y'de R Y ve X Y şeklinde reel ve imajiner bileşenler olan bir kompleks büyüklük olarak karşımıza çıkıyor. Buradan e, akımı bulduğumuz zaman yine aynı yolla gideceğiz. Akımın karesiyle buradaki direnç e, çarpıldığı zaman açığa çıkan aktif gücü bulmuş olacağız. Tabi burada en başta vurgulanması gereken, e, şu, burada da yazdığım gibi maksimum güç dediğimiz zaman görünür güçten veya reaktif güçten bahsetmiyoruz. E, dış devreye aktarılan aktif gücün maksimum olması için nasıl bir Z Y bağlanmalı? Burada önemli olan, yani söz konusu edilen güç aktif güçtür. E, aktif gücü bulabilmek için akımı hesaplıyoruz öncelikle. Geçen akımda iki tane empedans seri bağlı gördüğünüz gibi buradan bu şekilde hesaplayabiliriz. Bunları yerine yazdığımızda e, tabii ki Z T'nin açılımını burada açık şekilde tekrar çizdik. E, Z Y'yi de. Buradan gördüğünüz gibi dirençler toplanacak. Reaktanslar toplanacak. Bunu da bir kısım olarak yazdık. Bize şimdi burada akımın etkin değeri gerekiyor. Çünkü gücü hesaplayabilmek için akımın etkin değerini kullanmamız gerekiyor. Öyleyse öncelikle maksimum değerini veya modülünü bulacağız önce. Sonra bunu kök ikiye bölerek sinüzoidal durum olduğu için etkin değerini bulmuş olacağız.
Bunun modülünü aldığımız zaman gerilimin modülü bölü bu paydanın modülü olacak. Bu da e, reel ve imajiner kısımların karelerinin karekökü şeklinde geldi. Buradan e, bunu <clears throat> R M S değerini almamız gerekiyor. <clears throat> e, R M S değerinin karesiyle direnci çarptığımız zaman buradaki direnci açığa çıkan aktif gücü bulmuş olacağız. Reaktanstan dolayı açığa çıkan burada oluşan güç nedir? Reaktif güçtür. Bunun R M S değerini bulabilmek için kök ikiye bölüyoruz ve karesi bu ifadeyi elde ettik. Şimdi de bu sefer ne yapmamız gerekiyor? E, maksimum güç koşullarını bulabilmek için bunun türevini almamız gerekiyor. Ama burada gördüğünüz gibi iki bileşen var. Yani <clears throat> Z Y'nin R Y ve X Y gibi iki bileşeni var. Bunların her ikisi de geçen akımı etkileyebiliyor. Gücü etkileyebiliyor. Yani güç ifadesinde gördüğümüz gibi hem X Y etkili hem R Y etkili. O zaman burada kısmi türev kullanacağız. Hem R Y'ye göre türevini alıp sıfıra eşitleyeceğiz. Hem de X Y'ye göre türevini alıp sıfıra eşitleyeceğiz. Böylece buradan zaten iki bilinmeyenimiz var. İki bilinmeyeni bulabilmek için iki denkleme ihtiyaç vardı. Onları da o şekilde elde etmiş olacağız. Son düzenlenmiş hali, karesi alınmış şekliyle güç ifadesini buraya tekrar yazdık. Bir önceki ifadenin karesi alınmış hali bu. Burada şimdi bunun R Y'ye göre türevini alıyoruz. Kısmi türev söz konusu oldu. Çünkü iki değişken var. Birinde değişken olarak R Y'yi, diğerinde X Y'yi kabul ediyoruz. Bu birinci türevini aldığımız zaman bunu sıfıra eşitledik. Burada da bir önceki kısımda söylediğimiz gibi payın sıfır olması yeterli. Bunu aldık. Buradan bir denklem elde ettik. İkinci olarak da aynı bu ifadenin X Y'ye göre türevini alıyoruz. Bunu da aldık. Bu türevde de payın sıfır olması yeterli. Bunu sıfıra eşitledik. Buradan da böyle bir denklemimiz çıktı. Şimdi bu iki denklemden giderek e, aradığımız değerleri bulmaya çalışacağız. Şuradan zaten hemen görülüyor. X Y eksi X T'ye eşit. Bunu götürüp bir de yerine yazdığımız zaman da şu kısmın zaten sıfır olduğunu görüyoruz buradan. R Y eşittir R T çıkıyor. Bunları Z Y'de yerine yazarsak R T eksi J X T oldu. Bu da Z T'nin kompleks eşleniğine eşit. İmajiner kısmın işareti değişik sadece. Z T üzerini yıldızla gösteriyorduk. Demek ki Thevenin empedansının kompleks eşleniği olan bir empedansı bağladığımız zaman maksimum güç çekebiliyoruz. O zaman maksimum güç koşullarında devremiz ne hale geldi? Burada Thevenin empedansı vardı. Yük olarak da bunun sadece imajiner kısmının, yani reaktansının negatif işaretlisini bağladık. Bu durumda akımı bulduğumuz zaman böyle bir şey çıktı. Buradan gücü hesapladığımız zaman da şu şekilde. Şuna dikkat edelim. Buradaki V T modülü, e, gerilimin modülü Yani maksimum değere karşılık geliyor bu da. Maksimum değeri kullandığımız zaman böyle bir ifade var. Bunun yerine bu maksimum değeri kök ikiye bölerek etkin değerini bulursak, şu ifadede yazmaya çalıştım. Etkin değer kullanıldığı zaman da o zaman etkin değerin karesi bölü dört R T şeklinde bir ifademiz çıkıyor. Öncekine benzer bir ifade gördüğünüz gibi. Ama ne zaman? Etkin değeri kullandığımız zaman. Eğer maksimum değer kullanılırsa burada sekiz var. Burada bir örnek olarak e, bakacak olursak e, Thevenin empedansı bu şekildeydi. O zaman ne yapacağız? Bizim bağladığımız yükün direnci bu dirence eşit olacak. İmajiner kısmı yani reaktansı da bunun ters işaretlisine eşit olacak. Bunun fiziksel olarak biraz daha kafamızda canlanması için açık halini çizmeye çalıştım. elli hertz için buradaki reaktansın karşılığını bulursak on dokuz milihenry'lik bir bobine karşılık geliyor. Demek ki iç empedansı ya da işte Thevenin eşdeğerini bulduğumuz zamanki empedansta indüktif bir özellik var. Ohmik indüktif. Buradaki indüktansın değeri on dokuz milihenry. Bizim bağlamamız gereken reaktans negatif. O zaman bunun da karşılığını bulduğumuz zaman beş yüz otuz mikrofaradlık bir kondansatöre karşılık geliyor. Sanki kompansasyon yapılıyormuş gibi. Tabi burada seri olarak bağlanıyorlar. Akımı artırıyoruz ki bu direncin üzerinde daha fazla güç açığa çıkabilsin. on dokuz milihenry'lik bir indüktans varsa buna karşılık olarak aynı onun negatifi olacak şekilde ne bağlıyormuşuz? beş yüz otuz mikrofaradlık bir kondansatör. Şimdi bu yükün e, kaynaktan maksimum güç çekeceğini söylüyor bize teorem. Buradan normal elde ettiğimiz e, bağıntılardan bulursak, biraz önceki elde ettiğimiz bağıntılardan akımın değeri beş amper, açısı sıfır olarak çıkıyor. Bunlar çünkü birbirinin etkisini götürüyorlar. Ohmik devre gibi davranıyor. Tam kompanze edilmiş gibi sanki ama kompansasyona benzemez. Neden? Çünkü orada paralel bağlayıp akımı azaltmak amaçlı. Burada ise akımı artırmak amaç. O nedenle seri. Ee, yine oradaki bulduğumuz e, formülden gücü hesapladığımız zaman yüz yirmi beş watt çıkıyor. Bir de hani bu formülleri bir test gibi de düşünebiliriz. Gerilimi hesaplayalım. Akımı zaten bulmuştuk. Gerilimi buradan hesaplıyoruz. Yük gerilimini. Ee, ne yaptık? Bu çıkıştaki empedansla geçen akımı çarptık. Buradan gerilimi elde ettik. Bu gerilimin etkin değeri, akımın etkin değeri ve ikisinin arasındaki açının kosinüsüyle biz gücü bulabiliriz. Bunu yaptık burada şimdi. Bulunan e, akımın etkin değeri, gerilimin etkin değeri, her ikisini de burada yazdık. E, açı da gördüğünüz gibi akımın açısı sıfırdı. Gerilimin açısı da eksi otuz nokta dokuz yüz altmış dört çıktı. Bununla e, aradaki fark bu. Yani dolayısıyla bunu da yerine yazdığımız zaman yüz yirmi dört nokta dokuz watt olarak çıkıyor. Bunlar gördüğünüz gibi yaklaşık eşit. Küsuratları da dikkate alındığı zaman daha hassas, yani virgülden sonraki basamak sayısı artırıldığında bu da tam yüz yirmi beş çıkacaktır.
Şimdi burada e, farklı bir e, durumu ele almaya çalıştım ben. Çok fazla rastlamadığım, kaynaklarda rastlamadığım bir durum. Tamam, burada e, Thevenin eşdeğeri olan bir e, devremiz var. Bu devrenin çıkışına ben mutlaka empedans bağlamak zorunda değilim. Sadece bir direnç bağlayacaksam bu direncin değeri ne olmalı? Çünkü yukarıdaki bulduğumuzda iki bileşeni vardı bunun, ona göre hesapladık. Şimdi de diyoruz ki A B uçlarına sadece bir direnç bağlıyorum ben. Ama içeride Thevenin empedansı var. Bu durumda bu direncin değeri ne olmalı ki maksimum, e, maksimum güç çekebileyim ben ya da maksimum güç aktarımı sağlanabilsin. Bunun için de yine akımı, yani önceki işlemler artık biraz daha hızlı geçebiliriz. Aynılarını tekrarlıyoruz. Akımı bulduk. Akımın modülü. Sonra buradan gücü yazdık. Bunun etkin değeri gelecek. Güç de bu şekilde çıktı. O zaman ne yapacağız? Burada da tek değişkenim var. Bu değişkene göre türevini alıp sıfıra eşitleyeceğim. Bu değişkenim ne? R Y. P Y'nin R Y'ye göre türevini aldık. Bunu sıfıra eşitledik. Yine bunun sıfır olabilmesi için paydaki ifadeyi aldık. Bunu sıfıra eşitledik. Buradan devam ettirdiğimiz zaman işlemleri görüyoruz ki R Y, R T'nin karesi artı X T'nin karesinin karekökü şeklinde çıkıyor. Bu da Thevenin empedansının modülüne eşit. Demek ki sadece direnç bağlayacaksak Thevenin empedansının modülüne eşit değerde bir direnç bağlamamız gerekiyor ki maksimum güç çekilebilsin. Bunu da e, burada R Y'nin farklı değerleri için görelim diye böyle bir örnek üzerinden göstermeye çalıştım. Akımımızın değeri R Y'ye bağlı olarak ve gücün değeri R Y'ye bağlı olarak. Maksimum güç için ne gerekiyor? Buradaki seçtiğimiz değerlere göre üç, dört, beş üçgeninden hatırlarsanız e, karelerinin karekökü burada beş, beş ohm veriyor. Dolayısıyla biz demek ki bu devreden, bu teoremin bize söylediğine göre beş ohmluk direnç bağladığımız zaman en fazla gücü çekeriz. Şimdi burada ben de bunu gösterebilmek için beş ohm'dan fazla ve düşük olan iki direnç değerini daha aldım. yedi ohm alırsak yedi ohm için geçen akımın değeri bu. Etkin değer bunlar. Ona dikkat edelim. Ve gücün değeri üç yüz bir watt küsürlü şeklinde çıkıyor. beş ohm'u bağladığımız zaman tamam, ondan biraz daha fazla bir güç elde ettik. Ama şimdi daha da düşürürsem ne olur diye. Onun için üç ohm da bağladım buraya. üç ohmluk direnci bağladığımız zaman da akımın değeri arttı, gördüğünüz gibi on üç seksen altıya çıkıyor ama gücümüz iki yüz seksen sekize düştü. Buradan da net olarak görüyoruz ki bunların modülü olan karelerinin karekökü şeklinde direnç değerini bağladığımızda en yüksek gücü elde ediyoruz. Bundan daha büyük direnç ya da daha küçük direnç bağladığımızda bundan daha küçük güçler elde etmiş oluyoruz. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.